U Y A P aranma kaydı bulunan Nuri Gökhan Bozkır dün akşamı kastederek Ankara Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi tarafından yakalanmıştır diye bir tweet atmışlardı. on sekiz saat önce Türk Polis Teşkilatı. Ersin de demişti ki Hablemitoğlu suikastı şüphelilerinden Nuri Gökhan Bozkır yakalandı. Bozkır hakkında on dokuz Mayıs'ta Hablemitoğlu davasından tahliye, tam seçimlerden sonra. yirmi yedi Mayıs'ta da soğan tırları <laughs> davasından tutuklama kararı verilmişti. Tutuklama kararının ardından adreslerinde yapılan aramalarda Bozkır'a ulaşılamamıştı. Ersin'in bu tweet serisi önemli çünkü biraz böyle aşağı indirirsek bu tweet'i, e, Efe'cim link üzerinden akıtalım istersen. Çünkü Ersin Osman, e, pardon Nuri Gökhan Bozkır'ın e, e, sadece Hablemitoğlu davasıyla ilgili olmadığını da anlatıyor. Görüntüler, ekranda gördüğünüz video Türk Polis Teşkilatı'nın yakalanma, yakalama görüntüleri. Daha önce de yakalanmıştı bu arkadaş. Sonra şak tahliye edilmişti. Böyle şeyler oluyor bu aralar. Sarallar çetesi birden fazla çökertiliyor. Nuri Gökhan Bozkır defaten yakalanıp tekrar tahliye edilip sonra yine yakalanıyor. Nuri Gökhan Bozkır adli kontrol kapsamında karakola giderek ilk imzasını yirmi dört Mayıs'ta verdi. Yine tam seçim dönemleri. yirmi yedi Mayıs'taki soğan tırları davasında, soğan tırları davasının ne olduğunu birazdan anlayacaksınız zaten. Hakkında tutuklama kararı verilince bir Haziran'daki imzasını vermedi ve bu durum yirmi altı Haziran'da, bakın o sırada üstünden yirmi beş gün geçiyor, karakoldan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bildirildi. Bozkır'ın adli kontrol tedbirlerini ihlal ettiği, yani gidip imza vermediği, düzenli olarak ben buradayım kaçmadım anlamına gelen karakola imza vermesi gerekiyordu aslında. yirmi beş gün sonra fark etmiş Türk Polis Teşkilatı diyeyim ben size, e, bu beyefendinin imza vermediğini. Bozkır'ın firarını Türkiye'ye yedi Temmuz'da on haber duyurmuştu. Bu yirmi beş gün imza vermeyince bu kardeşimiz, aa diyorlar, bir, <laughs> nereye gitmiş olabilir? Sonra birdenbire anlaşılıyor ki adam kaçmış, bildiğin firar etmiş. Bunu ne zaman öğreniyoruz? yedi Temmuz günü öğreniyoruz. on haberin, e, Ersin Eroğlu imzalı özel haberinden öğreniyoruz. E, arkasından dün gece yarısı, dün gece yarısı bu o, Nuri Gökhan Bozkır'ı yakaladı tekrar Türk Polis Teşkilatı ve Ankara Terörle Mücadele Emniyet Şubesi'ne getirdiler. Bozkır'ın yakalanması sadece Hablemitoğlu suikasti için değil. Şimdi iyi dinlemenizi rica edeceğim. Suriye'ye giden silahlar açısından da önemli. Bir dosya var, bir türlü kapağı aralanamıyor, Suriye'ye giden gönderilen silahlar dosyası. Daha önce Sedat Peker'in videolar serisinde milyon milyon izlenen e, Sedat Peker bu konuyu biraz anlatmıştı. Tabii ki de doğru mudur değil midir onu biz bilemeyiz. E, Bunlar iddialar, ifşalar, bir cumhuriyet savcısının, bir cumhuriyet başsavcısının bu konularla ilgili bir soruşturma açması beklenirdi. E, açmadı tahmin edebileceğiniz üzere. Şimdi Ersin Eroğlu diyor ki bu saatten sonra vereceği ifadelere ne kadar güvenilir bilinmez. Ben de aynı Ersin gibi düşünüyorum.
Ama IŞİD'e giden silahlar gerçeğini belki bu sefer anlatır ve gerçekler bir gün yazılır diyor. E, meslektaşımız Caner Taşpınar'ı da etiketliyor Ersin Eroğlu. Niye bunu yapıyor? Çünkü e, yılın son günlerinde size söz etmiştim. Ersin Eroğlu ile Caner Taşpınar, iki meslektaşımız, Sadat Gölge Ordu kitabının da yazarları olan bu iki meslektaşımız bomba bir yeni kitap hazırlıyorlar demiştim. Yine Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkacak. Kitabın adı Suriye'ye Giden Silahlar. Silahlar dosyasını açıyorlar. Kitap zannediyorum seçim sonrasına yetişecek. Çünkü seçim gündeminde heba olsun istenmiyor. Çünkü gerçekten de bomba dosyalar ve bomba belgeler bulmuş bu iki meslektaşım. İşte o kitaptan, o kitabın bir bölümünden sadece bir görüntü paylaşmış Ersin. Afrin'de atacak mermileri yoktu, ben getirdim. Nuri Gökhan Bozkır'ın ifadesinde üzerinde durulmayan önemli bir nokta daha vardı. Nuri Gökhan Bozkır daha önce de yakalanmıştı ya, hani sonra kaçtı. Sonra dün gece bir daha yakalandı. İşte o ilk ifadesinden bir bölüm anlatıyor Ersin Eroğlu. Hablemitoğlu davasında konuşan Bozkır, sorgusunda kendisine suikastle ilgili şeyler sorulmadığını, silah ticaretini sorduklarını söylüyordu. Bozkır, Ukrayna'dan Afrin'e kendi şirketi üzerinden mermi sevkiyatı yaptığını belirtiyordu. Ben devletim için Ukrayna'da bile ülkeme hizmet ettim. Her şeyi göze almıştım. Orada savunma sanayi alanında çalışıyordum. Afrin'de atacak bir mermileri bile yoktu. Kendi şirketimi kullanarak ihracat yaptım. Mühimmatsız kalmasınlar diye yaptım. Bana MİT'te rahmetlinin cinayetini hiç sormuyorlar. Bana daha çok silah ticaretini kimlerle yaptığımı sordular. Ben rahmetlinin olayına bakın diyorum. Bana MİT'i karıştırma, Tarkan Mumcuoğlu'nun ismini geçirme diyorlar. Şimdi tabii bunlar ifadeler. Beyan esas mıdır onu biz bilemeyiz. Beyan Cumhuriyet Savcılığına verilmiş olan ifadedir. Onu Türk yargısı bilir. Cumhuriyet Savcısı bu beyandaki iddiaları delillendirirse e, adamı alır, tutuklar, cezaevine gönderir. Şimdi bu e, Ersin Eroğlu'nun bize hatırlattığı e, bir bölüm e, Nuri Bozkır'ın ilk ifadesinden. Bugün ne oldu? Şimdi onu ekrana getirelim isterseniz. Necip Hablemitoğlu davası senelerdir faili meçhul olarak kalmış, bir türlü aydınlanamayan, çok enteresan isimlerin ve ilişkilerin dava dosyasında gündeme geldiği e, ama sonra o isimlerin bir e, şekilde ortadan kaybolduğu, Levent Göktaş gibi filan e, isimlerin bir dosya bu. E, burada aman sakın kimselerin e, T C kimlik numarası gözüküyor olmasın. Tekrar tekrar dosyaya bakalım ve emin olalım lütfen. E, çünkü bu az önce bize ulaşan tutanak, tutuklama tutanağı gönderen e, bizzat Hablemitoğlu'nun e, davasını takip eden, aynı zamanda da Sedat Peker'in avukatı olan e, avukat Sayın Ersan Barkın. Şöyle hızlıca finale gidelim. Adres bilgilerini de vermeyelim Efe. Sadece finaldeki tutuklama kararını verelim. Dair sanık ve e, sanık müdafinin yüzüne karşı e, CİMUK yüz ve yüz on ikinci maddeleri gereğince tutuklanmasına karar verildi. Alalım ekrandan, alalım ekrandan. Evet. Az önce bize ulaşan bir olağanüstü bir belge bu. Ee, ve e, bu belgeden de gördüğünüz üzere Osman Nuri Bozkır bir kez daha tutuklandı. Bakalım bu sefer ne anlatacak? Ee, bakalım bu sefer ne anlatacak ve bu sefer e, ifadesinde neleri ifşa edecek, iddia edecek ve bakalım bu sefer Türk yargısı bu dava dosyasını son noktaya e, kadar son noktaya kadar götürebilecek mi? Bugünün son dakika haberi bu.